Yorum kısmında neden detaylı bilgi vermediğimizi soruyorsunuz. Yani bazı arkadaşlar soruyor, bazıları da bunu saçmalık diyor. Bütün detayları size o yorum kısmını anlatmamız mümkün değil. İkincisi de bazen aylar süren bir sohbet akışımız olabiliyor. Onu yine de e, yorum kısmında yapmak mümkün değil. En önemlisi de sizin paylaşmak istediğiniz ya da bizim size detaylı bilgi verebilmek için sormuş olabileceğiniz bir takım özel detaylar olabiliyor. Dolayısıyla bunu yorumda yönetmek zaten mümkün değil. Ayrıca robotik bir desteği kullanıyoruz. <laughs> Bu kadar gelişmiş dijital e, yapısına sahibiz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla her şey yorumda olmaz. Bu saç bir kere kişiye özel yapılıyor, sizin için özel yapılıyor. Her kişinin saç durumu farklıdır. Herkesin hikayesi farklıdır. Dolayısıyla bunu çok özel, private ve sizin saç durumunuza göre değerlendirilmesi oldukça önemli. Tamam mı? Böyle bir küçük bir cevap yazmış oluyoruz.